Son yıllarda GDO'lu katkılı gıdalarla sık sık karşılaşırken bir de sahte gıdalar yayılmıştır. Özellikle dünyada sahte denilince akla gelen ilk ülke olan Çin'de bu durum çok ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Biz de bugün sizlere sahte pirinçten sahte süte kadar dünya genelinde sahtesi yapılmış bazı gıdalardan bahsedeceğiz. Her şeyin sahtesini yapma konusunda usta olan Çinliler akıllara durgunluk veren bir şeyin sahtesini yapmışlar. Plastik ve patates püresiyle bazı kimyasalları karıştırarak üretilen sahte pirinç gerçeğinden ayırt edilememekte. Çin'de bir fabrikadan çekilmiş bu görüntülerde ise plastik poşetler bir makinenin içine atılıyor ve makinenin diğer tarafından poşetler pirinç olarak çıkmakta. Gerçek pirinçle karıştırılarak satılan sahte pirinç birçok ülkeyi alarma geçirmiş durumdadır. Hindistan'da ise sentetik süt yapımı adı altında beyaz fenil çözeltisi kullanılarak süte benzeyen bir sıvı piyasaya sürülerek satılmaya başlanmış. Sentetik süt yapımının kolay ve az maliyetli olması nedeniyle Hindistan'da sentetik süt yapımı çok popülermiş. Ayrıca hazırlanan karışımlarla koku ve yoğunluk olarak da süte birebir benzetilebiliyormuş. Dünyaya doğal karides olarak pazarlanan bu karideslerin aslında doğal olmadığı ortaya çıkmış. Özel kimyasal boyalarla boyanan karidesler, sodyum tripolifosfat çözelti oluşturulan kuruma tarlalarında kurumaya bırakılıyor ve paketlenerek dünya pazarına çıkıyormuş. Çin'den yola çıkan bu sahte karidesler başta Rusya olmak üzere dünyanın birçok ülkesine ihraç edilmekte. Çin sahtecilik konusunda kesinlikle dünya lideri. Bu sefer Çinliler gıda boyalarıyla ve çeşitli sıvılarla sahte marul üretmektedir. Sıvının içine bırakılan gıda boyalı maddeler ustanın elinde tıpkı bir marul haline dönüşüyor. Bu sahte marulları gerçeğinden ayırt etmekse neredeyse imkansız. Sizce de öyle değil mi? Sonunda bunu da yaptılar. Çinliler şimdi de yumurtanın sahtesini üretmişler. Tamamen kimyasal maddelerden oluşan yumurtanın kabuğunda kalsiyum, içinde sodyum aljinat, şap, jelatin ve renklendirme maddeleri kullanılmış. Hem de o kadar gerçekçi ki yiyenler bile yumurtanın sahte olduğunu anlamakta çok zorlanıyormuş. Yetkililer maliyeti gerçek yumurtanın 5'te 1'i kadar ucuz olduğundan dolayı sahte yumurta üretildiğini söylemekte. İlk olarak Çin'de yapılan sahte yumurtanın üretimi diğer ülkelere de sıçramıştır. En son Malezya'da sahte yumurta üretim merkezleri bulunmuş durumda. Japonlar da geliştirdikleri ilginç bir teknikle bazı sebze, meyve ve deniz canlılarının sahtesini üretmeyi başarmış. Japonya'da bir restorandan çekilmiş bu görüntülerde aşçılar müşterilerin gözü önünde sahte yemekler yapmakta. Sıvının içine bırakılan kimyasal maddeler herkesin gözü önünde yıllardır yemeğe alışık olduğumuz yiyecekler haline dönüşüyor. Aşçılar tıpkı bir sanat eseri gibi ortaya sahte yiyecekler çıkarıyorlar. Peki kimler bu yiyecekleri yemek isterdi?
Çin'de fıstık fiyatları astronomik olarak arttığı için fıstık kabuklarının içine çimento, kağıt koyup satılmaya başlanmış. Özellikle son dönemde Çin'de fıstık yerine müşterilere kilolarca çimento ve kağıt satan hırsızlar türemiş durumdaymış. Çinliler ekmeğin de sahtesini yapmışlar. 2007 yılında başlayan bu akımda sokakta satılan Çin ekmekleri kartondan yapılmakta. Genel olarak domuz yağıyla karıştırılan bu ıslak kartonlar sokaklarda börek niyetine satılmaktaymış. Eğer bir gün yolunuz Çin'e veya videomuzda bahsettiğimiz diğer ülkelere düşerse ne yediğinize çok dikkat etmelisiniz. Son olarak bu sahte gıdalardan çevrenizdeki kişilerin de haberdar olmasını istiyorsanız videomuzu paylaşmayı unutmayın.